So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in.
Evet, merhaba arkadaşlar, Meraklı Deneyci kanalının yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün yeni bir deneyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün deneyimde bir deterjandan nasıl bir karabiberin kaçtığını göstereceğim. Evet, malzemelerimize geçelim. Su, karabiber, deterjan ve boş bir tabak. Biraz çukurlu olacak tabak. Yoksa su olmaz. Evet arkadaşlar. Yapılışı aslında çok basit. Suyu döküyoruz. Ben size ilk önce bir kalın göstereceğim. Nasıl, ne yaparsak olmaz bu deney. Onu göstereceğim hemen. Şimdi nasıl olmaz? Normalde bu kadar yeterlidir. Fakat olmaması için, yani ben size farkını göstermek için daha fazla katıyorum. Ve şimdi olacak fakat daha az olacak. Yani olmayabilir. Hiçbir fikrim yok. Evet, gördünüz, çok az oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ince tabakalı olan deneyimize geçelim. Ve bunda nasıl fazla, çok fazla açıldığını karabiberin görelim. Evet, karabiberimizi döküyoruz ve evet, yeterlidir. Evet, elimizi daldırıyoruz ve izleyin. Evet, şimdi daha iyi anlamışsınızdır farkını. Evet arkadaşlar, bir deneyimizi daha başarıyla sonlandırdık. Bir karabiberin deterjandan kaçması bence ilginç bir deneydi. İnşallah benimle aynı fikirdesinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Please don't stop the music, music, music. Please don't stop the music, music, music. Please.